130.447'de bakımı geldi bu aracın. Bakımını yapacağız. Şöyle tekerleklerini kaldır. Karterin altı koruyucusu plastik, yine her zamanki gibi kumlar girmiş. Burada otomatik şanzımanı var. Otomatik şanzımanı şu. Şurası da filtrenin olduğu kısım. Burası da yağın tahliye edildiği yer. Şimdi bu otomatik şanzımanın içindeki yağı değiştirmemiz gerekiyor. Şunu alalım. Onu almak için şununla şunu alalım. Sonra şunları sökelim. Sonra bunu alalım. Sırayla. Tamam. Şöyle aldık o plastik parçasını. Şimdi onun ağzında olan şu kirlenmiş. Buraya hava giriyor. Burası da kirlenmiş. İç kısmı. Evet, şimdi sırayla bunu alacağız. Evet. Şöyle buralar kirlenmiş. Evet. Şuralar tozlu, zaten normal. Tozlu ve kirli bir şekilde orada. Zaten şeyi de burada. Kapağı burada. Son güncellemeler sonucunda böyle ince bir şeyle çalışmak zorunda kalacağız. Ama çok önemli değil. Şimdi artık alttan cıvataları söküp sıvıyı boşaltabiliriz. Şu anahtarla şunu söküp şurayı söküp, evet, şu yağın aşağıya akmasını sağlayacağız. Evet, bunu hidrolik yağını indirelim. Zaten bakalım 130.000 kilometredeki aracın ellerim yağ olacak şimdi. Yağı pis mi temiz mi, temizse çöpe atmadan kullanacağız. Evet. Şu an yağ iniyor arkadaşlar. Tamamen şu cıvataların bazılarını söktük. Şimdi hepsini sökeceğiz. Evet. Yağ buraya iniyor. Birazdan daha iyi göreceğiz. Evet. Yağ burada.
Evet. Bu kadar yağ çıktı. Pistonların içindekileri boşaltmadık. Biraz daha şuraya kadar gelebilirdi ama bir kısmı içinde kaldı olabilir. Kaldı pistonların. Yani bu kadar çıktı. Arkadaşlar, korktuğumuz başımıza geldi. Bu tüp gevşek. Tamam. Bakın buradaki tüp böyle gevşiyor. Elle dönüyor bu. Bu çok sıkıntılı bir durum. Yani bu elle bu şekilde dönerse bir çıkartalım bakalım elle. Çok sıkıntılı bir durumu neden oluyor. Evet. Evet. Hiç çıkartmaya gerek yok. Biz bunu üstünde böyle sıkar. Ama ilk önce bir o-ringini görmemiz gerekiyor. O-ringinde çatlak, hasar var mı yok mu ona bakmamız gerekiyor. İçindeki yağ çıkacak. İçinde yağ yok zaten. Şöyle. O-ringde de pek bir şey gözükmüyor ama. Evet. Evet. Şu dışarıda. Evet arkadaşlar. Şöyle kendim bakıyorum da size göstereyim. Evet, 70 T70 bu. O şöyle gevşemiş arkadaşlar. Elle şey yapıyoruz. Demek ki bunlar böyle gevşiyor. Biz bunu artık sıkacağız. Böyle bir tahmin yürütmüştüm ben gevşeyecek diye. Aynen de öyle olmuş. Araç 130.000 kilometrede. Şimdi bunu ben iyice sıkacağım. Şu boru ve şununla sıkacağız. Tabi girerse. Bu girmedi. Çok büyük geldi. Onun yerine şu boru şeyine bağladım. Bununla sıktım. Olduğu kadar. Sıkıldı zannedersem. Neyse. Şimdi şunları bir temizleyip geri takacağız. Şunları temizleyeceğiz. O içeridekini birazcık balata spreyi sıkalım. Zaten temiz, kötü bir şey yok yani. Şöyle. Şöyle birazcık sıkalım. Yani bu pis pis suları varsa. Evet. Evet, bunlar birazcık temizlensin yeterli. Şimdi şunun içinde temizleyeceğiz. Yağını doldurmaya geçeceğiz. Evet. Şu yağdan koyacağız şimdi. Şuradan montajını tamamladık. Dolduracağız. Bakalım.
Bu 1 litre kadar bir tane kadar şu şekilde şırıngayla. Evet arkadaşlar, şu an kapattık. Yağını da koyduk. Şuraları da temizledik. Hava buradan giriyor. Şuralardan giriyor. Böyle geliyor. Sonra buraya, bunun içine giriyor. Filtrenin. Bunun içlerini de sildim. Şuraları pisti. Dışını da sildim şöyle. Bunun altında da herhalde su alırsa diye suyu alttan tahliye etsin diye bir zımbırtı koymuşlar. Şimdi bunu kapatacağız. İşlemimiz bitti. Bir de yağ değişimini yapalım. O 130 bin için bir bakım yapalım. Bakımı gelmiş, 13.000 kilometre geçmiş. Bir de onu değiştirelim. İşimiz bitsin.